Hepinize sevgiler, selamlar arkadaşlarım. Umarım her şey yolundadır. Umarım mutlu bir gün geçirmişsinizdir, neşelisinizdir, moraliniz yerindedir. Ee, arkadaşlar bugün bir aşk ritüeli yapacağız. Gideni geri döndürme ritüeli yapacağız. Ee, böyle nasıl diyelim, hani yüzde yüz denenmiş, istediğinizi size geri getirecek bir ritüel yapacağım. Ee, bunu öğreteceğim size nasıl yapıldığını. Sizler de yapabilirsiniz. Çok kolay ve etkili gerçekten. Hani benim tarafımdan ve e, uygulama olarak verdiğim kişilerden de ben çok güzel olumlu mesajlar alıyorum. Bunu deneyin. E, bunun etkisi mükemmel. Ayrılmış dostlarım olabilir. Eski eşinden, eski sevgilisinden veya nişandan dönmüş arkadaşlarım olabilir. İlişkisi bitenler için veya evde e, evli olup da hani arası soğuk olan eşler oluyor ya. Onlar için bu e, gerçekten muhteşem etkili ve kısa sürede sonuç alacağınız bir e, ritüel. Yani efsane diyebilirim gerçekten. E, çoğu kez denedim ve gerçekten sonuçları mükemmel. Arkadaşlarım hani sevdiğinizin geri gelmesini istiyorsanız, böyle e, size özlemle, hasretle size geri gelmesini istiyorsanız, deli divane şekilde böyle. Bunu uygulayın. Güzel sonuçlarını da yazmayı unutmayın, bana yorum yapmayı. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olup beni desteklemeyi de unutmayın. Bu videoların devamının gelmesi için. Bunu da hatırlatmış olalım. Ve muhabbetiniz artacak. İstediğiniz kişi, sevdiğiniz kişi size öyle bir aşkla, öyle bir sevgiyle dönecek ki bunu yaptıktan sonra inanamayacaksınız. Ve çok e, uygulaması basit aslında. Ama önemli olan burada niyet. Her zaman diyoruz, niyetiniz güzel olsun. Niyetinizi doğru yapın. Ondan sonra zaten etkisini göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi lazım olanları ben size söyleyeyim. Ee, bir adet gül ben getirdim. Kırmızı veya pembe olması şart. Çünkü kırmızı arkadaşlar böyle aşkı, sevgiyi, tutkuyu, böyle bağlanmayı, bağlılığı sembolize ediyor. Ve buna göre bir enerji yayıyor bu renk. Kırmızı veya pembe olması şart. Ben bunu size söyleyeyim. Bu noktaya önemli e, dikkat edin. Ee, hani sarı veya beyaz olmasın. Bu biraz ayrılık, hasret gibi şeyleri temsil ediyor ve o şekilde bir enerji yaydığı için tabii ki e, bu yapacağınız ritüel e, etkisini göstermez o zaman. Ve arkadaşlarım şunu söyleyeyim. Hani ben dedim Mayıs ayı, bahar ayı, e, sizin e, böyle kopardığınız bir gül, e, yaş bir gül daha iyi olur. Benimki kuru. Şu an bunu bulabildiğim için size bunu anlatacağım. Bir adet kırmızı gülüm var ve E, bir kağıt lazım ama bu kağıdın kırmızı olması şart. Kırmızı olması arkadaşlar, unutmayın. Üzerine isimlerinizi yazacağız. Kırmızı olması şart. Aşk için, sevgi için, tutku için, tekrar dönmesi için kırmızı ve beyaz bir ip arkadaşlar. Bilmem görebiliyor musunuz? Beyaz burada bağlılığı, saflığı, temizliği, e, sembolize edecek ve bu, bu ipin beyaz olması şart. Bir de kullandığınız bir parfüm arkadaşlar. Ben herhangi bir parfüm getirdim. Sizin kullandığınız, özellikle şunu söyleyeyim. Hani sizin onun yanına giderken sıktığınız bir parfüm olursa daha güzel, etkili olur. Onu da söyleyeyim. Ve her şeyden önce arkadaşlarım bir tütsü yapacağız ilk başta. Kötü enerjilerden, elektrikten, böyle kötü, böyle nasıl diyelim, evinizde, ruhunuzda kötü enerjiler varsa, elektrik varsa, böyle kötü, negatif, bunların alınması için bir tütsü yakacağız. Ben defne yaprağı yakıyorum ama siz böyle ada çayı falan gibi bir şey de yakabilirsiniz. Ha, evinizde yoksa enerjisel olarak böyle kendinizi tazeleyecek, yenileyecek şekilde böyle bir ortam yaratın kendinize. Ve arkadaşlar burada kendinizin bir odası olsun böyle, yani kimsenin olmadığı bir yerde. Özellikle gece yarısından sonra yaparsanız bu ritüeli daha çok faydasını görürsünüz. Bunu söyleyeyim. Hani ince ayrıntıları da veriyorum ki doğru yapın, güzel etki alın diye. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Önce ne dedik? Böyle, bu kısımlara dikkat edin. Ee, şöyle bir yenilenmek için tütsümüzü yakıyoruz. Şöyle yakayım, biraz ses gelebilir oraya. Ee, defne yaprağını yakıyoruz arkadaşlarım. Biraz daha yakalım. Evet. Bu duman çıkacak. Odanızı saracak. Evet. Bunu bu şekilde yakıyorsunuz. Biraz dumanı çıkıyor, tütsüsü çıkıyor ve bunu odanızda gezdiriyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlarım şöyle bir kağıt alıyorsunuz, kırmızı. İlk başa bakın ben onun adını yazıyorsunuz. Kimi istiyorsanız, kimi arzu ediyorsanız onun adını yazıyorsunuz ilk başa. Sonra bir alta da kendi isminizi yazıyorsunuz. Bakın burası da çok önemli. İlk başa kendi adınızı yazıp da yaparsanız siz ona karşı özlem ve ilgi, alaka duyarsınız. Siz ona karşı bir hasret şeklinde, aşk şeklinde ona geri dönersiniz. Onun için burada yazı pek belli olmuyor. Ama ben söylüyorum size, onun adı, ilk başa onun adını yazıyorsunuz. Altta da kendi adınızı yazıyorsunuz. Ve bir e, buraya şey açıp, delik açıp iple bunu bu şekilde güle bağlayacağız. Ondan önce arkadaşlar ne yapıyoruz? E, temizlendik, böyle ne yaptık? Ruhsal olarak kendimizi yeniledik, tazeledik ve e, Bir şey yapıyoruz böyle. Ne okuyoruz biliyor musunuz? yedi Nas, yedi Felak, yedi Ayetel Kürsü'yü okuduk. Bunu okuduktan sonra arkadaşlarım tam beş yüz defa beş yüz adet Ya Cami ismini okuyorsunuz. Hani bu birleştiren, bütünleştiren anlamına geliyor. Biliyorsunuzdur, küsler, küslerin barışması için önemli. beş yüz defa da Ya Vedud ismini okuyorsunuz arkadaşlar. Hani on dakikanızı bile almaz. Bunu okuduktan sonra bu gülü bu ipe bağlıyorsunuz arkadaşlar. Bu gülü bu ipe bağlıyorsunuz. Ve yazdığınız kağıtla birlikte bağlıyorsunuz. İsimlerinizi yazdınız ya hani. Evet, bunu bağlıyorsunuz. Şöyle bir bağlamaya çalışalım bakalım. Hı. Sonra burada okuduğunuz duaları üzerine üflüyorsunuz. Sonra gönlünüzden geçiriyorsunuz. Hani ben onu istiyorum. Onun gelmesini, onun dönmesini istiyorum. Ondan sonra ne diyorsunuz böyle? İçimde onun aşkı var. Ben ondan başkasını istemiyorum. Onun gelmesini ve beni istemesini, beni bulmasını istiyorum diyorsunuz. Ve siz hani oradaki niyetleriniz size bağlı. Hani çok güzel şekilde dua edin. Çok güzel şekilde niyetlenin. Onu istediğinizi, arzuladığınızı, onunla buluşmak, görüşmek ve bir bağlılığın e, olmasını istediğinizi söyleyerek gülün üzerine bunu asıyoruz. Okuduğumuz duaları ne yapıyoruz? Üflüyoruz üzerine. Evet. Arkadaşlar gerçekten çok etkili. Bunu inanarak yapın. Bunu isteyerek yapın. E, ve e, kullandığınız bir e, parfümü üzerine sıkıyorsunuz arkadaşlar. E, bu Bunu sıktıktan sonra dedim ya, belki daha önce hatırlattım, tam olarak hatırlayamadım daha önce konuştuğumu. E, yanına giderken sıktığınız bir koku olursa muhteşem olur. O zaman daha büyük etkisini görürsünüz. Çok hızlı etkisini görürsünüz. Ve bunu bu noktada çok önemli arkadaşlar. Niyetinizi ettiniz, duanızı ettiniz, üzerine üflediniz. Ben onu istiyorum, ben onu çağırıyorum, gelmesini diliyorum dediniz. Kalben bütün enerjinizle bunu yaptınız. Ne olacak sonra? Bunu arkadaşlar rüzgar gören bir yere asıyorsunuz. Parfümünüzü de sıktıktan sonra, kokunuzu da sıktıktan sonra bunu rüzgar gören bir yere asıyorsunuz. Balkonunuzu olabilir, pencerenizin kenarına olabilir. O rüzgarla birlikte bu koku ve dualar dağılacak ve etkisi muhteşem olacak. Size geri dönütü mu- muhteşem olacak arkadaşlar. Böylelikle ne olacak? Bunun etkisi nasıl olacak biliyor musunuz? Böyle kalpleriniz birbirine ısınacak. Size olan sevgisi böyle artacak. Bir anda sizi düşünmeye başlayacak, aramaya, özlemeye başlayacak. Böyle kokunuzu hissedecek adeta. Hatta böyle gördüğü kişiler acaba o mu ya falan diyecek. Böyle o kadar şaşıracak ve aklına siz geleceksiniz. O zaman işte sizi arayacak ve etkili bir şekilde yaptığımız ritüel etkisini gösterecek ve o kişi size geri dönecek.
Evet arkadaşlar, bunu dediğim gibi ayrı arkadaşlarım yapabilir. Sevgilisinden, nişanlısından, eşinden. Evinde e, hani böyle soğukluklar vardır. Onun gitmesi, muhabbetin artması için yapabilirsiniz. Çok güzel. Hiçbir şeyi yok yani, yan tesiri yok, bir şeyi yok. Gayet pozitif şeyler, pozitif enerjilerle yapıyorsunuz. Güzel niyetlerinizle yapıyorsunuz. Ve arkadaşlar dediğim gibi hani bu ritüel yapıldıktan sonra böyle zihninden geçirmeye başlıyor. Her kimi istiyorsanız o kısmetinizle, o kişiyle buluşuyorsunuz. Karşınıza çıkıveriyor bir anda. Hiç beklemediğiniz zamanlarda belki. O kişiden bir dönüt alıyorsunuz, bir mesaj geliyor. Hani eşler arası dedim, muhabbetiniz artar. Aile içi, içerisinde huzurun, huzurunuz çoğalır. Arkadaşlar evet, bunu söyledikten sonra şunu da hatırlatayım. Ara ara böyle ritüellerim olacak arkadaşlar. Aşk anlamında, iş, kariyer, e, sağlık ve özellikle çocuk bekleyen arkadaşlarım, çocuk özlemi duyan arkadaşlarım çok fazla. Onlar için de bir ritüel yapacağım. E, bunlar size yardımcı olacak gerçekten. E, bunları söyledikten sonra da arkadaşlar şunu da tekrar hatırlatalım. Bunları yaparken böyle güzel niyetleriniz çok önemli. Temizlenmeniz çok önemli ruhen, bedenen. Bunları da söyleyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İnşallah diğer videolarımda görüşmek üzere.